Selamünaleyküm. Uzunca bir zamandır biz başka koşturmalardan, telaşlardan Şeyma'yla mola verememiştik. Ve size de molayı ayağınıza getirememiştik. Aslında biz bu programlara başlarken böyle ne olursa olsun arada bir beş dakikalık da olsa, on dakikalık da olsa molalar verelim ve o molalar bize iyi gelsin, beraber olduğumuz insanlara da iyi gelsin demiştik. Ee,
Aslında başlarken de sözümüz sağlığa demiştik ya. Ama tabii e, Allah'ın izniyle yani bir nebze rahatlayıp da sağlığa yaklaştıktan sonra diyeyim, tam kavuşmak da nasip olsun inşallah.
İnşallah.
E, yaklaştıktan sonra tabii biz farklı telaşlar içerisine girmiş olduk. Hayatımıza yeni yoğunluklar eklemiş olduk. O yüzden de gerçekten hani size ulaşamamaktan ziyade hayatımızda bile verdiğimiz bir mola yok. Yani şu an böyle iki taşın arasına sıkıştırılmış bir yayın içerisindeyiz yani.
Ya derdiniz ne?
Yani bilmiyorum. Sen zorladın hocam. <laughs> Yani gel yayın yapalım dedin. Geldik buradayız.
Şöyle uzun zamandır gerçekten başlayalım, hadi yapalım, şöyle mi olsa diye düşünüyoruz ama hiç vakit bulamıyorduk. Böyle olunca beraber de dönüyorken hadi beraber yayın yapalım dedik. Ama zorlamış olduk tabii. Hani hazırlıksız olması dolayısıyla hazırlıksız ama doğal olması her zaman için daha böyle daha samimi, daha sıcak olmuyor mu?
Yani biraz, biraz hazırlıksız, evet. Ya böyle çok aniden olan şeyler gerçekten hem daha lezzetli oluyor hem de çok daha güzel oluyor bence de. Ama benim e, yaşam tarzıma ve benimsediğim prensiplerime hiç uygun değil. Yani ben e, alışverişe giderken bile böyle hazırlık listesi oluşturan biriyim. Yani ertesi güne bile hazırlık e, listeleriyle çıkarım yani illa ki yazmasam bile kafamda. O yüzden şu an bir bocalama içerisindeyim. Toparlayamazsam söz sizde derim, devam edersiniz.
Yani şöyle, o noktada ben de öyleyim. Yani planın dışında bir şey olduğunda tıkanıyorum. Ama burası biraz öyleyi istiyor sanki gerçekten.
İsteyeni verelim o zaman.
Yalnız ne konuşacağız deyince benim uzunca bir süredir aklımda olan bir şeydi aslında bu. Dün akşam e, soru cevap kısmında paylaşmıştım. Bir padişah sizi belirli ve özel bir görevi yerine getirmek için bir ülkeye gönderdiğinde siz o gittiğiniz ülkede yüzlerce farklı bir sürü görev de yapmış olsanız size verilen o belirli görevi yapmadığınız müddetçe görevi yapmamış sayılıyorsunuz diyordu bir kitapta. E, dolayısıyla ben de onun üzerine bir soru cevap yaptım. Gelen soruların, cevapların hemen hemen yüzde doksanı kulluk olarak söylenmiş.
Sorumuz neydi?
Görevin ne? Senin bu dünyada görevin neydi? Ve kulluk olarak cevap vermiş herkes. Kulluk deyince ben de açıkçası dün akşamdan bu yana düşünüyorum. Diyorum ki kulluk, e, yayındayız çocuklar. Siz arka planda devam edin.
Hani beş dakikaydı?
Tamam anneciğim, siz devam edin. İşte böyle arka plandaki <laughs> çocuklarla. Tamam, beş dakika.
beş dakika. <laughs> Şimdi
Kulluk cevapları geldi.
kulluk. Peki kulluk genel itibariyle kulluk da, yani benim aslında merak ettiğim şey şu. Sen Şeyma olarak işte zaman, kimi zaman anne, yani kimi zaman demeyeyim de anne olarak, eş olarak, komşu olarak sen zaten hani görevlerin var ama gelirken konuştuğumuz gibi işte e, bir kişi yazı yazabiliyordur, bir kişi şiir yazabiliyordur.
Hı hı.
E, şiir yazdığında onunla ilgili Allah-u Teala'nın muradı vardır. Kimisi insan...
Yayını durduruldu dedi. Bağlantı.
Tamam. Ee, burada birazcık bu odada çekmiyor gibi sanırım. Ee, dolayısıyla
Yani aslında ben de şunu düşündüm şimdi sen söylerken. Ee, yani hayatta her şey aslında sorulan sorulara da yaşantımızda da bir e, dilimize aldığımız cevaplarımız var. Bir de içimizden geçenler bence. Yani bu soruya evet karşılaştığımda e, ben de ilk cevabım kulluk olurdu. E, ondan sonrasındaki ikinci cevabım belki de annelik olurdu. Sonra ama içimde e, söyleyemediğim eminim bir sürü ifade edemediğim cümlelerim olabilirdi yani. Bunlar e, aslında biraz içimizdekileri tam yansıttığımızda mı bu sorunun cevabını vermiş oluruz? Hani illa dışarıya yansıtmaya gerek yok da bazı şeyleri kendi içimizde bile itiraf etmiyoruz, dışarıya vermemek değil. Hani kendi içimizde bile cevaplayamıyoruz. Yani gerçekten bu dünyaya ben neden gönderildim? Evet, kulluk için, annelik için, evlat olmak için, eş olmak için, arkadaş olmak için, dost olmak için ama ekstra bir şeyler daha var. Yani beni ben yapan şeyler. Evet, hani yazmak dedin ya mesela. Benim için yazmak olabilir. Yani bu bana iyi geliyor ve ben e, sadece hani edebiyat yapmak e, tam olarak hem mecaz anlamda hem gerçek anlamda söylüyorum. E, eksik kalabilir. Hani kulluk bilinci esasına göre. Ama mesela teşkilat görevleri içerisinde de yazmak görevini üstlendiğimde evet diyorum. Yani ben bu kalemin e, hakkını vermeye gayret ediyorum. Yani bu ne oluyor? E, görevimi yerine getirmek.
zekatı olmuş oluyor.
Ondan sonra hani ben bunu yaptıktan sonrasında edebiyat yapmak kısmına da iç rahatlığıyla devam ediyorum. Çünkü o da o da beni ben yapan şeylerden birisi.
Geçen Saadettin Ökten'in bir e, böyle videosu düştü önüme. Şey diyordu, bir tane şairi çok severdim, hala da severim ama dayısıydı sanırım. Yanlış hatırlıyor olabilirim. E, dayıma söyledim, ben bu şairi çok severim dedim. E, dayım da Peygamber Efendimiz'e bir naatı var mı diye sordu. Ondan sonra peygambere naatı var mı? Aslında burası noktamız galiba. Evet, kulluğumuz var.
Evet.
Sabit nokta orası ama
Ama bu kötü anlamda değil. Çünkü etrafımızda birinin, hayatımızda olan birinin bu sorgulamayı gerçekleştirmesi gerekiyor ki bize de bu sorgulamayı hatırlatsın. Yani
arkamdan çok soru sorardı falan diye.
<laughs> hayır.
<laughs>
Yani senin mesela sürekli bir e, sorgulama içerisinde olup e, sürekli özellikle ders vermek, yana örnek olmakla ilgili kendini e, yetersiz görmek, sürekli kendini geliştirme çabaların e, bize de yol gösteriyor. Yani bunlar senin amacın.
Son nokta. <laughs> Şimdi evet, yani ben de zaten öyle düşünmüşümdür. Bu kadar soru e, evet zorluyor insanı ama aynı zamanda budur belki benim de gönderiliş amaclarını sağlamaktı. E, ben o noktada hani evet bu ama bununla birlikte bir şey de yapmalı. Evet buysa bu alanda insanlar harekete geçmeliyiz. Şeyma'nın zaten hani hep diyorum gülümsemeyi, teslim olmayı bize gösteriyor.
İnşallah.
E, bu noktada şey geldi aklıma. Lütfi Doğan Hoca'yı ziyarete gittiğimizde sabır mı daha zordur, şükür mü diye sormuştu. E, biz de hani sabır dedik her zamanki gibi. O da dedi ki şükür.
Bence şükür.
E, çünkü şükür, şu an toparlayabilecek miyim diye düşünüyorum. Bir insanın e, ona verilen e, yeteneklerini Allah, e, Allah'ın istediği alanda kullanmaktır gibi, tekrar bakar söylerim.
Yetinmek. Yani hı hı.
Bu manada bir şey söylemişti. O yolda olmak, bu özelliklerini yapıyor olmak aslında şükür. Malının zekatı gibi, vücudunun zekatı gibi, yazmanın zekatı gibi aslında.
Hı hı.
Bu dünyadaki görevimiz kendimizin farkına varmak. Çünkü kendini bilen Rabbini bilir aslında.
Yani o tabii ki. Yani şimdi e, az önce söylediğin sabır ve şükür arasında sabır zaten e, genelde diyelim hadi imtihan esnasında gösterilen bir durum. Ki imtihan esnasında zaten hani Allah'ın izniyle e, Allah'a en yakın olabileceğin bir zaman. Yani e, Allah isyana izin vermesin Rabbim, nefse şeytana uydurmasın tabii ki. E, ona en yakın olduğunu bildiğin zaman fırsata çevirebilirsen elbette. E, sabır bu noktada zaten sergileniyor, peşinden geliyor. Ama şükür şu an hayatın çok güzel. Hani mesela ben kendi adıma söyleyeyim hadi. Hani herkese de çok e, ifşa olmuş bir mevzu olarak söyleyeyim. Hani hastane süreçlerimiz, hastalığımız, o yaşadığım süreç. Hastanede e, zorluğa sabrediyorsun ama çıktım. Mesela ben altı aydır dışarıdayım. Hani mapus hayatı gibi oldu ama <laughs> altı aydır dışarıdayım. Ben altı aydır evet çok şükrediyorum. Yani gerçekten hani böyle zerrelerimce şükrediyorum. Her halime, günüme şükür, dünüme şükür diyorum yani hep. Ama sabrettiğim miktar kadar şükrediyor muyum emin değilim. Çünkü e, sabır zor zamanda sığınabileceğin tek liman. Ama şükretmeyi unuttuğunda e, seni içine alabilecek çok geniş bir hayat var.
Ama birçok ayet-i kerimede de deniyor ya, yani bir kötülük gördüğünde sırt çevirenler var.
Allah'a şükür Allah e, darda zorda kendine yaklaştırsın. E, nefis ve şeytan gerçekten hiç durmuyor. Yani elinde oyuncak etmesin derdi hep annem dua ederken. Öyle. Gerçekten öyle.
Gerçekten öyle.
Geldi.
Kendimizi fark etmenin,
Evet. Öyle.
yeteneklerimizi fark etmenin, Allah Teala'nın bizi gönderdiği İsteği neyse onu fark etmenin. Hani bir durup düşünelim ya. Rabbim sen beni niye gönderdin ki bu dünyaya? Hani tamam anneyim, tamam türlü türlü belalar içerisinde olanlarımız, sıkıntılar içerisinde olanlarımız var. Evet, türlü sıkıntılar içerisindeyim ama sen beni bunların arasında bu özelliklerle beni niye gönderdin? Annelik hepimiz için, kulluk hepimiz için ama o kulluğun içinde, o anneliğin içinde bir şey var Rabbimizin bizden murad ettiği. Bizim görevimiz ne?
Hani e, teşkilatçılar şimdi daha net anlayacaklardır. Teşkilatın içerisinde işte e, icra dediğimiz birimler var. Ama o birimlerin hepsi yeteneklerine göre belirlenir aslında. Hani sen e, bunu yapabiliyorsundur, sen bunu yapabiliyorsundur ve sonucunda e, çok lezzetli bir program çıkar, lezzetli bir yemek çıkar. Ama hepsinin e, katkılarıyla çıkan bir şeydir. Ve bu da insanların e, kendi yeteneklerinin iç sesleriyle birlikte bence ki iç sesimiz hiç köreltilmemeli. E, çok bastırıyoruz bazı duygularımızı. O bastırdığımız, bastırdığımız bazı şeyler bence bizi yansıtan şeyler. Belki yeteneklerimizi, duygularımızı, hepsini. <laughs> Yine kafasında bir sürü şey oluştu. Tamam, sonra ben sana anlatırım o detayını. <laughs> Ee, öyle. Yani biraz kendimize kulak vermemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, kulak verdiğimizde bizi e, Allah'ın izniyle vicdanımız, özellikle vicdanımız ve iç sesimiz bizi doğruyu yönlendirecektir. Doğruyu gösterecektir. Biz de o yolda e, Allah'ın izniyle Allah rızası için yapabileceğimiz şeyleri görmüş ve yapmış olacağızdır diye inanıyorum.
Evet, kafamda oluşan şeylerden bir tanesi o var ama ona bir dahaki şeyde mi girsek diye düşünüyorum. Çünkü mola süremiz bence bitti. İçeridekiler de bizi çağırıyor.
Evet. beş dakika demiştik çünkü okula izin aldık çocuklardan.
Beş dakika dedik, evet. Evet, bir dahaki e, iç seslerimiz üzerine <laughs> bir daha aniden görüşürsek eğer iç seslerimiz üzerine konuşabilir miyiz?
Ani bir kararla tekrar. <laughs> Tamam, konuşalım hocam.
Hiç susmayanlar.
Konuşalım.
Evet.
Ben çok konuşurum ama bu konuda.
Tamam.
Anlaştık.
Tamam. Bir dahaki konumuz iç seslerimiz. Bununla ilgili yazmak istediğiniz olursa söylemek istediklerinizi aktarabilirsiniz.
Hı hı. Evet.
Teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun.
Kameramanımıza ayrıca teşekkürler.
Evet, evet. Bugün bizimle beraber olan <laughs> Sevilay Karaman'a teşekkür ediyoruz.
Aslında üç kişiyiz yani. Evet.